Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere Yay burcu haftalık kahve falı yorumlayacağım. Bu falımız şekillerle değil de işaretlerle olacak arkadaşlar. Yani falınızı işaretlerle anlatacağım. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Yay burcu arkadaşlarım, hepinizi kocaman seviyorum. Enerjinize o kadar çok hayranım ki arkadaşlar. Çok eğlencelisiniz, enerjiniz yüksek. Hayranım size, kurban olduklarım, bir tanelerim. Haydi bakalım, sizleri daha fazla bekletmeden kahve falı yorumuma geçmek istiyorum. Kalbinizden geçen tüm dileklerinizin kabul olması dileğiyle diyerek kahve falı yorumuma geçiyorum. Haydi bakalım, Yay burcu abonelerimi niyet aldım ve başlıyorum. İnşallah benim bir tanelerime güzel şeyler söyleyebilirim. Hadi bakalım. Falınız çok kolay açıldı arkadaşlar. Haydi bir de içine bakalım. Hmm, güzel şeyler var. Evet arkadaşlar, fincanımızın içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Canlarım benim. Ben şuradan başlamak istiyorum arkadaşlar. Orası çok güzel çıkmış. Evet arkadaşlarım, ilk gördüğüm yerden başlıyorum. İlk gördüğüm şey şu oldu. Benim bir tanelerim, Yay burcu arkadaşlarım. Sizler şu an e, kafanızda bir düzen oturtma, yani hayatınızda bir düzen kurma çabası içine girdiğinizi görüyorum. Artık e, bu düzen çabası sonunda başarılı olacaksınız. O da var yanında. Yıldızınız yükseliyor. Enerjiniz yükseliyor arkadaşlar. Çok güzel çıkmış bu bölüm. Sonrasında Yay burcu arkadaşlarım e, şunu istiyorlar. Kafalarından şu geçiyor. Diyorlar ki benim eskiden kalan ve şimdi düşündüğüm planlarım, projelerim, hayallerim, kararlarım, net karar alacaksınız arkadaşlar. Yani planlar, projeler, işte e, hayaller, bunları gerçekleştirmek için şu an kafanızda bir şeyler kuruyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ben bu hayalimi gerçekleştireceğim. Bunun için çabalayacağım. Ben bu kararı aldım. Hayatımda bu kararımı uygulayacağım. Yani hayatınızı düzene oturtacaksınız arkadaşlar. O düzeni hayatınızda kuruyorsunuz. Yani istediğiniz ne varsa gerçekleştirebileceğinizi gösteren işaretler var. Demek istediğim bu. Hayaller gerçekleşiyor. Planlarınızı gerçekleştiriyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Yani çok güzel çıkmış burası. Yani enerjiniz fazlasıyla yükseliyor.
Önceleri bakın alttaki gördüğümde önceleri gerçekten çok zorlanmalar yaşamışsınız. Hangi konularda diye sorarsanız bana burada gördüğüm evlilik konularında, aşk konularında ve iş konularında. Yani bu üç konuda sizler bir düzen oturtturamamışsınız hayatınızda. E, uzun zamandır da bunlarla uğraşmak zorunda kalmışsınız. Yani iş konuları zorlamış sizi, iş kariyer konuları, aşk konuları çok zorlamış, evlilik konuları çok zorlamış, iletişimsel e, problemler yaşamışsınız bu konularda ve çok yorulmuş, çok zorlanmışsınız. Artık diyorsunuz ki yani ben artık tüm konularda hayatımla ilgili olan her şeyi düzenleyeceğim. Yani e, evimi düzenleyeceğim. Hani belki ev hanımısınızdır. Evinizi düzenleyeceksiniz, ev hayatınızı. Belki iş hayatınızda bir düzen oturtacaksınız. Belki sosyal çevrede bir değişeceksiniz, bir düzen oturtacaksınız. Ne bileyim yani belki bir dükkan açacaksınız. E, hayalinizdi belki. Yani birçok şey olacak. Yani diyorum ya belki çocuk yapma kararı bile alabilirsiniz. Bakın burada çocuk da var çünkü. Çocuk yapma kararı da alabilirsiniz. O kadar çok şey var ki kafanızda. Yani birçok şeyi gerçekleştirebileceğinizi görüyorum. Çok güzel çıkmış falınız Yay burcu arkadaşlarım. Yani sizler, sizlerin yapamayacağı bir şey kalmayacak. Sizler o kadar çok efor sarf edeceksiniz ki bu kafanızdaki e, kurduğunuz hayallerle birlikte. Yani fazlasıyla güzel şeyler çıkmış. Çok sevindim arkadaşlar. Bakın burada da gördüğüm ne biliyor musunuz? Ee, sağlık konusu. Sağlık konusunda şöyle bir e, dikkat uyarısı var arkadaşlar sizlere. Sanki <coughs> kusura bakmayın arkadaşlar. Sağlık konusunda şöyle bir durum var. Sizlerin bugünlerde çok e, hani hayallerinize, planlarınız falan vardı ya, bunlara uğraşacaktınız ya, bundan dolayı çok fazla efor sarf edeceğiniz gözüküyor. E bu efor sarf ettiğiniz için de fazlasıyla efor, çalıştığınız için, çabaladığınız için ve yorulduğunuz için aslında güzel bir yorgunluk, güzel bir çaba bunlar ama çok fazla efor sarf edeceğiniz için de sanki böyle bağışıklığınız düşüyor. Ee, baş ağrıları fazlasıyla olacak, vücut ağrıları fazlasıyla olacak sizlerde. Hani e, bir şeye uğraşırken ama yine de efor sarf ederken yani birazcık kendinize, sağlığınıza dikkat etmeniz gereken e, işaretler var burada. Gerekiyor yani sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu demek istiyorum.
E, gerçekten sağlık olarak hassas bir dönemden geçeceksiniz ve sağlığınıza gerçekten çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bağışıklığınız düşebilir, baş ağrıları, migren gibi ağrılar fazlasıyla olabilir bugünlerde sizlerde ve mide yanmaları gibi sorunlar da yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Yani sizler gerçekten yapmak istediğiniz şeylere o kadar çok odaklanıyorsunuz ki, odaklanacaksınız hatta ve gerçekten gerçekleştireceksiniz de ama sağlığınız etkilenecek gibi gözüküyor. O yüzden bir şeyler yaparken birazcık hani efor sarf ederken biraz sağlığınıza dikkat edin. Buraya üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü sizler benim için değerlisiniz arkadaşlar. Sonrasında alt tarafta gördüğüm şey de arkadaşlar sizin bir e, ailede bir sağlık sorunu var gibi gözüküyor. Sanki anne sağlığı, yani anneniz rahatsız gibi gördüm şu anda. E, sanki yatıyor. E, anneniz yatakta yatıyor, biraz rahatsız olarak gözükmüş burada. Sanki annenizle ilgilenme durumunda kalabilirsiniz bugünlerde. Annenizin biraz sağlığı riskli gözüküyor. Hatta gördüğüm annenizin e, bacağı, sağ bacağı, sağ bacağında bir ağrı var arkadaşlar. O gözüküyor burada işaretlerde. Yani yatan bir kadın var. Bu anneniz olarak gözüküyor. Sağ bacağını tutuyor. Sağ bacağında sanki bir sorun var. Öyle bir e, acı var ki gerçekten fazlasıyla burada e, kadın üzülüyor. Yani o, o şekilde çıkmış arkadaşlar. Tam ifade edemedim ama yani annenizin sağlığı biraz riskli gözüküyor. Kadın ağrılar içinde kıvranıyor gibi gözüküyor. Yazık. Geçmiş olsun arkadaşlar öyle bir durum varsa da. Bak sosyal çevrede sizin sizi çekemiyorlar ve gerçekten şu an başarılı olacaksınız. Ondan sonra hiç çekemeyecekleri gözüküyor. Yani sizler o kadar çok başarılı olacaksınız ki arkadaşlar sosyal çevrede sizleri çekemeyecekler. Yani bir de şöyle bir şey var, çok dikkat edin. Yakın insanlara bir şey demeyin arkadaşlar. Yani e, belki dersiniz ki ya benim çok yakın arkadaşım, ben kafamda şu e, bir şey e, bir planlıyorum. Onu gideyim arkadaşıma bir anlatayım. Ondan bir fikir alayım. Belki iyi niyetle onu söyleyeceksiniz ama o kişi size engel olmak için her yolu deneyecek. Bence kendi kararlarınızı kendiniz alın. Başkalarına bir şey danışmayın bugünlerde. Çünkü orası, orada çarpı işareti var, dikkat uyarısı var. Yani sizlerin başarılarını çekemeyecekler. Hatta önüne engel olmaya bile çalışacaklar sosyal çevrede. Sosyal çevre sıkıntılı gözüküyor. Yani diyor ki sen diyor yapacaklarını yap. Kafanda kur önce, efor sarf et, yap o yapacaklarını. Yaptıktan sonra ben şu işi yaptım ya da şu işi yapıyorum.
Yani böyle de diyor. Çünkü gerçekten o kadar çok taş var ki önünüze. Yani sizi çekemeyen insanlar var ki. Bakın renginiz burada çıkmış arkadaşlar. Normalde bu tabakta çıkan renk burada çıkmış. Sarı renk çıkmış alt tarafta. Sarı renk gerçekten başarılı olacağınıza işarettir arkadaşlar. Haydi bir de tabağımıza bakalım. Bak ilk gördüğüm şey ne oldu biliyor musun burada? Hayallerine ulaşıyorsun, hayallerine kavuşuyorsun oldu arkadaşlar. Ve aşk geliyor. Şu aşkı güzelce bir anlatalım. Oldu mu? Çok güzel aşk geliyor benim bir tanelerime. Enerjinize hayranım ya gerçekten. Kıskanıyorum sizin bu enerjinizi yay burçları. Çok eğlenceli ve enerji dolu insanlarsınız, kurban olduklarım. Haydi bakalım, tabağımız bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım oldum bir tanelerim. Bak gerçekten hayallerine kavuşuyorsun. O kadar güzel hayallerim var ki. Ama senin hayallerin çok fazla biliyor musun yay burcu arkadaşım? Yani bunların hepsini inşallah gerçekleştirebilirsin. Gerçekten çok fazla hayalim var ve hepsinde gerçek olacağı gözüküyor. Sen bayağı bir koşuşturma içinde olacaksın. Bu hayallerine ulaşmak için her şeyi yapacağın gözüküyor. Çok yorulacaksın. Çok efor sarf edeceksin. Belki sağlığın etkilenecek ama sen tüm hayallerine kavuşuyorsun. Çünkü bunu bekliyormuşsun zaten. Yani uzun zamandan beri şöyle bir durum gözüküyor işaretlerde. Sen uzun zamandan beri gerçekten bu hayalleri gerçekleştireyim. Yani çünkü bakın burada gördüğüm fincanda da burada da ne oldu biliyor musunuz? Yani benim yay burcu arkadaşım eskiden, yani geçmişte demiş ki mesela ben şu hayalimi gerçekleştireceğim demiş. Ama ya ya bir engel olmuş, önüne bir engel koymuşlar. Ya kendi yapacakken vazgeçmiş, yapmak istememiş ya da yapamamış. Hani o hayali hep içinde uhde kalmış. Ama şimdi diyor ki ben bunu yapabilecek güçteyim. Ben bunu yapabilecek enerjim var. Ben bunu yapabilirim. Ve şimdi geçmişteki hayalini gerçekleştirmek için uğraşacak ve gerçekleştirecek. Şimdi ise, şimdi ise kurduğu planları var, projeleri var. Onları hayata geçirmek istiyor. Onları da gerçekleştirecek. Yani anlayacağınız yay burcu arkadaşlarım, hiç boş duracağınız gözükmüyor. Yani tabağımıza gördüğüm işaretlerden yola çıkarak çok fazla çaba sarf edeceğiniz, yerinizde duramayacağınız ve her böyle hayalinizi gerçekleştirdiğinizde diğer hayalinize geçmek için heyecanla, canla başla savaşıp o ikinci hayalinize de ulaşacağınız gözüküyor.
Gerçekten çok güzel inşallah. Bakın onun yanında aşk var. Gerçekten gönlünüze göre bir aşk nasip olacak. Ve bu aşk nasıl olacak biliyor musunuz? Hayatınıza bir insan girecek. Çok yakın bir zamanda ve gerçekten sizler sanki böyle bir anda evlilik kararı bile alabilirsiniz. Yani bana demeyin işte bir haftada evlilik mi olur diye. Ama gerçekten hani ilk görüşte aşk mı derler bilmiyorum. Yay burcu arkadaşlarım da aslında böyle e, kolay kolay aşık olmazlar ama bildiğim kadarıyla. Ama burada arkadaşlar size çok temiz bir aşk geliyor. Ve sizler bu kişiyle evlilik kararını alacaksınız. Çünkü diyeceksiniz ki gerçekten bu insan tam da bana göre. Ben bu insanla evlenmeliyim deyip evlilik kararı bile alacaksınız. Gerçekten çok güzel bir aşk olacak. Aşk, tutku, heyecan, ne bileyim böyle çok güzel ya. Aşk olarak çok güzel çıkmış arkadaşlar. İnşallah, inşallah. Sonrasında gördüğüm burada siz bugünlerde ailevi konularla uğraşacağınız, iş konularıyla uğraşacağınız, yani aile ve e, iş konularında fazlasıyla zaman harcayacağınız gözüküyor. Sonrasında e, bir ev almak, bir araba almak gibi hayaliniz varsa bunları da gerçekleştireceksiniz. Ama bu nasıl olacak biliyor musunuz? Sanki bir miras konusu var. Miras aldıktan sonra mı olacak? Öyle bir şeyler var arkadaşlar. Yani nasıl anlatayım? Kafanızda bir ev almak, bir araba almak çıkmış hayaliniz olarak. E, bu ikisi, ikisinden biri hatta. İkisi bakayım yok. Ya ev almak ya araba almak. İki tane hayaliniz var. Bunlardan biri olacak. Ama şöyle olacak. Sanki böyle aniden bir para gelecek size. O şekilde olacak. Ya da bir miras konusu var orada. Belki de miras işi, işinden sonra, yani miras aldıktan sonra bir ev ya da araba alacağınız gözüküyor. Orası o şekilde çıkmış. Çünkü bir miras duruyor orada sizlerde. O miras alınacak gibi gözüküyor. Ee, bir de ev almak, araba almak hayaliniz var. Onlardan ikisinden bir tanesi oluyor. Evet, e, oluyor. Bakalım şöyle iyice bir. Ama işte aniden olacak bu. Hani ev almak, araba almak. Aniden bir kararla olacak. Ya da bir yerden para gelecek. Orada da miras var zaten. Ama çok yakın bir zamanda olacağı gözüküyor.
Ama nedense burada sizlerde en çok araba ağır basıyor arkadaşlar. Evden çok araba ağır basıyor. Sanki bir araba alma hayaliniz mi var bilmiyorum ama araba gerçekten yıldız var üzerinde ağır basıyor. Sonrasında çevrenizdeki insanlara dikkat edin. Gerçekten iyi niyetli değiller. Ferahlayacağınız gözüküyor. Sarı renk, mor renk var burada. Sarı başarılı olacağınıza işarettir. Başarıdan başarıya koşacağınıza işarettir. Karanlık günlerden aydınlık günlere çıkacağınıza işarettir. Mor renk iş kariyerde yükselmeye işarettir arkadaşlar. Gerçekten temiz sayfalar açacaksınız. Hayatınızda hayatınıza bir düzen gelecek. Artık istediğin düzeni kurabileceksin ve gerçekten hayatında başarılı olacaksın. Ama bugünlerde aile ve gerçekten iş konularında bayağı bir efor sarf edeceğin gözüküyor. Sağlığına burada da dikkat etmen gerekiyor. Yani fazlasıyla baş ağrılarıyla uğraşmak zorunda kalabilirsin. Zaten migrenin varsa fazlasıyla yani hayatını etkileyebilir bu baş ağrıları. Çünkü gerçekten çok yorulacaksın. Sen gerçekten fazlasıyla çalışacaksın olarak gözüküyor. Ferahlayacağın dönem var. Gerçekten e, dilekleriniz kabul oluyor. Ya bir konuya çok takmışsın, onu anlayamadım. Tabağınızda bir konu var arkadaşlar. Sanki birine çok takmışsınız. Yani bu aşk olur, yakın arkadaşın olur, bilmiyorum. E, kime taktıysan bir şeye çok takmışsın. Kafanda taktığın bir şeyler var. Yani ben onu alacağım, ben onu yapacağım. E, bilmiyorum, öyle bir şey çıkmış. Yani bir kişiye çok taktığını görüyorum. Kafaya çok takmışsın. Belki birini seviyorsun, belki ben onu alacağım diyorsun, sevgili olacağım diyorsun, bilmiyorum. Orada birine taktığın gözüküyor. Takıntı yapmışsınız o kişiye. Belki de o kişiden intikam alacağım diyorsunuz. Belki o kişiyle evlenmek istiyorum, taktım ben buna sevgili olacağım diyorsunuz, bilmiyorum. Bir kişiye takıntılı olarak çıkmışsınız. Ama gördüğüm geleceğiniz çok parlak. Gerçekten mutlu günler kapıda arkadaşlar. Çünkü o kadar çok rahatlama işaretleri var ki sizlerde. Çünkü e, bunu sizler yapacaksınız. Yani nasıl söyleyeyim? Sizler çabalayacaksınız. Yani hayatınızda bir şeyleri değiştirmek, güzelleştirmek için, hayallerinize kavuşabilmek için, istediğiniz her şeye kavuşabilmek için bayağı bir uğraşacaksınız. Ve gerçekten de zafer sizin olacağı benziyor arkadaşlar. Yani yerinize durmayacaksınız, boş durmayacaksınız, sürekli çalışacaksınız. Hani ev hanımısınızdır belki ama evinizde uğraşacaksınız.
Belki evinizde bir şeyler yapacaksınız. Hani ne olabilir? Bakın mesela arkadaşlar şu karşıdaki şeyi ben yaptım. E, kozalakları silikonla uğraştım, yaptım. <clears throat> Onun gibi bir şeyler, şu karşıdaki şeyler gibi bir şeyleri mesela kozalakları boyarsınız, oradan silikonla yapıştırırsınız, bir şeyler yaparsınız. Siz gidersiniz bunları satışa çıkarırsınız. Bir şeyler yaparsınız. O hayaliniz odur belki. Belki bir yağlı boya resmi yaparsınız, bir şey yaparsınız, satarsınız. Yani diyorum ya, evde bile olsan sanki böyle çok çalışacağın, çabalayacağın gözüküyor. Ve hayalin neyse ona kavuşabileceğin gözüküyor. Yani bunu kastetmek istiyorum. Vallahi zafer sizin oluyor bir tanelerim. Çok güzel çıkmış falınız. Gerçekten ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir kurban olduklarım. Evet Yay burcu arkadaşlarım. Kötüler olmasın, iyiler olsun hep hayatınızda diyerek kahve falınızı sonlandırdım bir tanelerim. İnşallah beğenmişsinizdir. Vallahi ben çok beğendim. <laughs> İnşallah hayallerinize kavuşursunuz arkadaşlar. İstediğiniz ne varsa Allah gönlünüze göre verir inşallah. Sizleri çok seviyorum. Haydi bakalım Yay burcu arkadaşlarım. Allah gönlünüze göre versin. Temiz kalbinize göre versin inşallah diyerek sizleri kocaman seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Canlarım benim. Kendinize çok iyi bakın, oldu mu? Bakın sağlığınız orada kötü çıktı. O yüzden sağlığınıza dikkat edin, oldu mu? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet ediyorum sizleri. Başta sağlıkla kalın. Mutlulukla, huzurla, aşkla kalın, oldu mu? Bak aşk da geliyor benim bir tanelerime. Hadi bakalım hayırlısı. Hadi bakalım sizleri kocaman seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.